Sanırım Gestapo ve Suat'a hediye almam gerek. Sence Suat ne ister?
Parayla alamayacağım bir şey.
O caz seviyor.
Ne yani? Bu kadar param varken gidip ona CD mi alayım?
Hı.
Ona iyi bir şey almalıyım. Büyük bir şey.
Ev al o zaman. Karayipler'de falan.
Hatta bir ada bile alabilirsin. Ben olsam koca bir ada alırdım Karayipler'de.
Sen bir asistansın. Karayiplere gidecek zamanı nereden bulacaksın?
O kadar param olsa bırakırdım herhalde asistanlığı.
Hayır, bırakmazdın. Sen bir cerrahsın. İyi ya da kötü yapabileceğin tek şey bu. Özür dilerim.
Ben iyiyim. Çok iyiyim hem de. Ben cerrah değilim.
Gir.
Veda etmek istedim. Ömer bana bir servet bıraktı. Tam olarak 8.7 milyon YTL. Siz onun parası olduğunu biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum.
Sizce bu parayla ne yapmalıyım?
Zeynep.
Yo, yo ben iyiyim. Yani herkes iyi olmadığımı düşünüyor ama iyiyim. Gerçekten.
İyisin öyle mi? Ben de iyiyim. Yani her şey yolunda. Vuruldum. Çünkü Ömer'e bakmak için hastaneye döndüm. Çünkü sen gelmemi söyledin. Ve şimdi ben iyi değilim. Ömer sana evlenme teklif etti ve sonra öldü. Ve sen de iyi değilsin. İyiymiş numarası yapmayı bırak.
Özür dilerim. Ben sadece bununla nasıl başa çıkacağımı bile bilmiyorum. Kendimi bırakırsam ne kadar kötü olabileceğimi, nereye kadar gidebileceğimi bilmiyorum. Ve bundan korkuyorum.
İyiymiş gibi yapmaktan başka bir yol bulamıyorum. Onu geri getiremeyeceğimi biliyorum.
Bunu anlayabiliyorum. Ama mesleği bırakmanı anlamıyorum. Cerrahlıktan vazgeçebilmene inanamıyorum.
Suat Bey lütfen.
İki iyi elin var. Ve sen onları kullanmıyorsun. Bu yüzden utanmalısın. O iki eli ziyan ettiğin için utanmalısın. Onlara ihtiyacı olan insanlardan esirgediğin için utanmalısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.